Yani bir 10 yıl etnik gözünüzü kapatın. Bir de açtığınızda o garabeti görmeyeceksiniz. Benden örnek alın. Ben neyim? Herkese aynı mesafedeyim. Çünkü biz gurbette buydu yani. Biz böyle gördük. Yani hiç benim için yani falan ırkın filan cinsin filan mezhebin şey yoktu ki. Herkesle ana bala ilişkimiz vardı. Baba oğul ilişkimiz vardı. Yani böyle yani çıkıp biri diyebilir mi? Şöyle bir şey yani bir hatırası olabilir mi? Yani etnisitten dolayı ya da dinden dolayı filan. Dolayısıyla yani işimiz bu değil. Bu işi olmayanların işidir bu. İşsizlerin işidir. Bahtsızların işidir. Becerisizlerin işidir. Yoksulların yani umutsuzların işidir daha doğrusu. Hiçbir şeyin kalmamış. Dönüp gerine şey yapıyorsun. Burada kimin gerisinde ne olduğunu bilen var mısınız da? Biz her şey karışmış dönemimizde. Yani burası köprü, burası toplanma yeri. Yani kimin anası, dıdısının dıdısı, herkes bir yerden. Onu tartışacağımıza ne yapacağımızı niye konuşmuyoruz? Yani burada belediye başkanı olmak için illa Gürbüz Çapan olması şart değil. Burada her birinizden bir Gürbüz Çapan çıkar. Bunu gaz için söylemiyorum. Ben sizin bu kabiliyette olacağınıza inanıyorum. Buna yani iman ediyorum buna. Yapabilirsiniz. Yani çok zor bir şey değil. Sadece pergel gibi davranacaksınız. Cetvel gibi değil. Herkes eşit mesafede. Bir de yaptığınız şeyi zaten belediye başkanlığında Kars'ta şimdi gönderiyor, herkes kendine göre bir aday bulup gönderiyor. Öyle değil. Kars toplanıp kongre yapacak. Herkes katılacak orada. Yani madem etnik yapılarınız var, madem din kültürleriniz var, her neyse ne toplanıp diyecekler ki sana görev vereceğiz. Bir de bu uygun parti bulacağız. Bu A partisi, C partisi çok önemli değil. Burada Türkiye'yi istismar eden, dinimizi istismar eden bir partinin dışında herkes bir araya gelebilir. Biz Cumhuriyet'in de anasıydık. Cumhuriyet'in de çoban ataşıydık burada. İlk Cumhuriyeti burada biz kurmuşuz. İlk anayasayı biz oyladık. Biz kabul ettik. Bunu ilk belediyeciliği, ilk yerel siteyi, ilk yerel demokrasiyi, ilk yerel anayasayı da gene siz yapabilirsiniz. Şimdi 3. bin yıl kentlerin yılıdır. Yeniden kentler öne çıkıyor. Avrupa'da sınırlar kalmadı. Biz daha paranoyalarımızı aşamadık. Açalım sınırları. Kafkasya'da ne sınırımız olacak bizim? Ne olacak yani Ermenistan dediğinde kaç kişi ki? Türkiye çok büyük yer. Herkese bakabiliriz. Yani biz eskiden kapı mapı açalım diye uğraşıyorduk. Ne kapısı? Her taraf açalım. Ne yapacaklar? Gelip bize ne yapacaklar? Ne olacak yani? Şimdi Van'a gelip Ermeni dese ki burası Ermenistan'dır. Ya Van Ermeni mi olur? Kars'a Ermeni dese Ermeni mi olur Kars? Bu zayıf, garabet tartışmalardan uzak çıkmamız, durmamız lazım.
Bizim herkes yerine oturdu yani iyi kötü. Kafkasya'ya gidince işte 30 köyü bulsan 30 köyde 30 çeşit adam var. Kars'ın köyleri gibi. Yani hangi köyün nerede başta yapıyor? Yani hep beraber değil miyiz? Orası da bunun biraz daha zengini. Dolayısıyla bütün Kafkasya'yı kucaklayan, onlara abilik eden, onlara öncülük eden, onlara kültür başkenti olan, müzik yarışmaları, resim yarışmaları, heykel yarışmalarıyla filan bütün yani aklın yarıştığı, aklın biriktiği bir kent haline gelebilir. Yani Kars'ta belediye işte şey yapıyorlar, bunlar sürekli bedava yemek dağıtırlar, aşevi yapıyorlar. Maliyetine bir lokanta yapsa, öğrenciler de oradan, yoksul öğrenci oradan maliyetli yemek yese. Bir sürü bina var, bunları tamir edip kullanıma çıkarsa, onları öğrenci yurdu haline getirse. Ne var? Kaç paralık bu işlerdi bunlar? Çıkıp desen ki bir hayırsevere gel abi buradan binayı restore et. Ve adam kullanamıyor, bırakmış, terk etmiş gitmiş buralara. Şurayı öğrenci yurdu haline getirin. İşte burada 20 öğrenci, 40 öğrenci barınsa. Kötü mü olur? Burayı Eskişehir gibi bir üniversite kenti haline getirsek. Yani en kötü ihtimal bir şey yapalım. Bak bir gözünüzü kapatın. Bir Eskişehir'i hayal edin. Üniversite Eskişehir'i başka bir şey haline getirdi. Herkes sulanmaya başladı. Şimdi işte sulandırdı, etrafındaki bütün kasabalar kattılar ki Yılmaz'dan alsınlar. E alın, ne olacak sen? Ne olacak yani? Yani orayı Yılmaz Bey'den alsan eline ne geçecek senin? Ya bütün Türkiye AKP olsa ne olacak? Burası Çin mi Allah'ını seversen? Bizi Çin'le karıştıranlar var. Burası Çin değil. Burada ortaokul talebesine öğretmenin çubuğu kaldırsa seni sıkar diyordu. Şimdi